Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremin doksan dokuzuncu saatinde enkaz altında bulunan on beş yaşındaki Ayfer, kurtarma ekiplerinden Zeynep Bastık'ın Gül Beyaz Gül isimli şarkısını açmasını istedi. O anları izleyen Bastık da sosyal medya hesabından genç kızın eğitim masraflarını üstleneceğini ve en kısa zamanda yanına gideceğini belirterek sana ve kardeşine sarılmak için gün sayacağım dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Antalya Büyükşehir İtfaiyesi Arama Kurtarma Ekibi Kahramanmaraş Bahçelievler Mahallesi'nde on beş yaşındaki Ayfer'i enkaz altından sağ olarak kurtardı. on saat süren kurtarma sırasında itfaiye erleri bilincini açık tutmak için sürekli olarak genç kızla konuşarak sorular sordu. Ayfer, Zeynep Bastık'ın Gül Beyaz Gül adlı şarkısını dinlemek istedi. Dondurmayı özlediğini söyledi. Antalya Büyükşehir İtfaiye erleri genç kıza cep telefonundan açtıkları şarkıyı dinletti ve konuşa konuşa enkazdan sağ salim çıkardı. Depremin doksan dokuzuncu saatinde kurtulan Ayfer'in görüntüsünü izleyen ünlü şarkıcı Zeynep Bastık ise sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Genç kızın videosunu yayınlayan şarkıcı, Ayfer'e ve kız kardeşine ulaştık. Ailesinin yakınlarını kaybettiğini öğrendik. Çok çok üzgünüm. En kısa sürede bir araya geleceğiz Ayfer'le. O şarkı, konser ne isterse kız kardeşiyle birlikte eğitim hayatları boyunca maddi manevi yanlarında olacağıma söz veriyorum. Ayfer sayende tarifsiz duygular içindeyim. Sana ve kardeşine sarılmak için gün sayacağım dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.